Tip bir hastası Ela bebeğin tedavisine kavuşması için yüzde kırk birlik oranda para toplandı ancak son düzlükteyiz. Sadece otuz beş gün kaldı. Eğer otuz beş gün içinde geri kalan para toplanamaz ise Ela'nın tedavisine kavuşması ne yazık ki mümkün olamayacak. Anne ve baba Ela'nın sağlığına kavuşması için Dim T V aracılığıyla sizlere, hayırseverlere seslendi.
Alanya'nın evladı Ela bebeğin tedavi olabilmesi için son otuz beş gün kaldı. Alanya'da yaşayan Hayrullah Ünal ile Nuray Ünal çiftinin on aylık kızları Ela bebeğin S M A tip bir hastalığıyla mücadelesi devam ediyor. Ela bebeğin yurt dışından gen tedavisi olabilmesi için iki milyon iki yüz elli bir bin dolara ihtiyacı var. Ela bebek için başlatılan destek kampanyasında yüzde kırk birlik kısım toplandı. Ancak döviz kurunda yaşanan yükseliş, Ela bebek için toplanan miktarın her geçen gün artmasına neden oluyor. Ela bebek için zaman daralırken Ela bebeğin ailesinden destek çağrısı geldi. Ela bebeğin annesi Nuray Ünal, Alanya'da parasızlık yüzünden bir çocuk melek olmasın, lütfen Ela'mıza sahip çıkın dedi.
Ela'nın kampanyası şu an yüzde kırk bir olduk. Sağ olsun halkımızdan Allah razı olsun. Ee, kampanyamız güzel gidiyor ama Ela S M A tip bir olduğu için hızlı kas kaybı yaşıyor kızımız. Bunun için e, son geri sayım başladı kampanyadaki Zolgensma ilacının ulaşmamız için yüzde yüz etkisi olması için son otuz beş gün Ela için desteklerini bırakmasınlar istiyoruz. Halkla beraber bu seviyeye geldik, yüzde kırk bire geldik. Ee, on dört bin kişi iki yüz T L verirse Ela için kampanyamız yüzde elli olacak. İnşallah bundan sonra büyüklerimiz el atacağını düşünüyoruz, umuyoruz. Ee, Alanya'da parasızlık yüzünden bir çocuk melek olmasın diyorum. Ee, benim çaresizliğimi görsünler istiyoruz, yardımlarını bırakmasınlar istiyoruz. Ela burada, her geçen gün kızımız gözümüzün önünde gidiyor, e, kayboluyor kasları. Kaybolan kaslarını geri getirmemiz gerekiyor. Halkla beraber, Alanya halkımıza buradan sesleniyorum. Ela'mıza sahip çıkın.
Kampanyanın hızlanması için arabasını sattığını söyleyen Ela bebeğin babası Hayrullah Ünal ise döviz kurunda yaşanan artışın kampanyayı olumsuz etkilediğini söyledi.
Kızımın kampanyası gayet iyi gidiyor. yüzde kırk birdeyiz. Ama Ela ölümcül kas hastası. Ela'nın e, zamanı az. Ela'ya Zolgensma ilacını bir an önce ulaştırmamız lazım. E, işte şu anda geri sayımı on üç yaptık. yüzde yüz Zolgensma ilacı etki yapması için bir kırk gün var Ela'nın. E, kampanyamız gayet iyi gidiyor. E, ama kampanyanın daha hızlanması için e, aracım vardı. Çocuğu hastaneye götürüp getirdiğim aracımı sattım. E, Ela'nın kampanyasını hızlı yapmak için. E, kampanyamız şu anda iyi. E, ama şöyle bir etki var. Dolar çok yükseldi. Ben hastane teklifi aldığımda dolar on dört liraydı. yirmi altı trilyon toplamam gerekiyordu. Dolar şu anda on sekiz liraya yaklaştı ve toplayacağım para otuz iki trilyon çıktı. Yani beş altı trilyon arttı toplayacağım para. Bu beni bayağı bir yıprattı.
Alanya halkımız çok destek verdi kampanyamıza. E, kampanyamız gerçekten güzel gidiyor. Ama Ela e, tip bir ölümcül kas hastası. Zamanı yok Ela'nın. E, herkes verdi. Ela, halkımızdan yine istiyorum. Yine verirler. Versinler. E, Ela'mızı götürelim. Ela ölmesin. E, herkesin desteğini yine bekliyorum. E, buradan büyüklerime sesleniyorum. E, Ela'mın zamanı az. E, e, herkesin destek vermesini bekliyorum e, büyüklerimizden. E, Ela'yı e, kaybetmeyelim. E, herkesin desteğini bekliyorum. Bu arada e, Cemile ablama, Cemile Pehlivan'a çok teşekkür ederim. Kampanyamızı yüzde kırk bire kadar destek verdi bize. Allah razı olsun ondan.